Bugün sizlerle birlikte, durun sesini kısayım. Bugün sizlerle birlikte hayvan ve hayvan bunlar ve kız tasarlıyoruz. İlk kıza başlayalım. Kaç tane kız tasarlayacağız? İki bu ikisini. Ama işte bu renklerden sonra hangi renk yapabilirim? Babacığım söyler misin benim için bir renk? Ha, tamam. Babam söylemek istemiyor. O zaman hmm, buraya kırmızı yakışır mı pembeden sonra? Hayır. Bana bir renk lazım. Mavi yok, var. Mavi de var. Ben beyaz düşünüyordum. Bak beyaz güzel olabilir. Beyaz değil. Hem mor kısım. Mor da var. Arkadaşlar ne yapacağım ben?
Biraz.
Arkadaşlar bence şöyle ben şey düşündüm. Beyaz. Ben aklımdan geçiremeyeceğim o beyaz rengi. Diğerini de kırmızı yapacağım. Gönlüm oldu. Gönlüm onda kaldı mavi renkte. Kırmızı kırmızı. Aslında hepsini bu güzel mi sence arkadaşlar? Yok. Diğer renk var. Arkadaşlar bence gözlerini ben bunun şöyle sarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar benim sarı kızım var mı? Sarı yapayım. Sarı kızım yok, sarı yapacağım. İlk başta ben nasıl düşünemedim? Hı? Bu benim adil olduğum bir şey olması lazım. Ama ben bulamamışım. Bakın bulamamışım. Dudağımıza sarı oje ruj alacağız. Bu ne ya? Hı. Farı sarı yapayım. Bak farını. Bu farı. Bunu almayacağım, dur. Arkadaşlar biraz uzun sürecek videom. Ay şu sarı şey, şey tamam. Bunu aldım sarıya. Ve benim sarı yapmam lazım bunu. Şu sarı güzel olur diye düşündüm, bakın şu. Ben neredeyim? Tamam, saçlara geçelim. Saçlardan da şöyle bir saç durun.
Hmm. Bakın yeni modeller vermiş. Ben hiç alta inmedim burada. Burada. Oyunda. Hep üstlerden seçtim. Bakın kaçırmışım. Ne güzel şeyler varmış. Ben hala orada boş boş şeylere bakıyormuşum. Ay ben çok tatlı bir kızımız olacak. Nur topu yapacağım ben bunu. Ay ekleyeyim şurasına. Nur topu gibi bir şey yapacağım. Hı hı. Kötü arkadaşlar. Beyaz yapamadım. Bunu sarıya boyayayım. Benim güzel gözüktü gözüme. Aslında kötü gözüküyor bu üst bana. Ama iyi gözüktü bu aralar. Almayı da düşünüyordum ama istemiyordum. Neyse aldım. Sevindim. Yok ya ya. Bak bu güzelmiş. Evet. Çok güzel oldu. Mm-mm. Mm-mm. Arkadaşlar hiç güzel ceketler yok. Şu güzel bak. Sarı. Şöyle koyu bir sarı yapayım. Şöyle bir sarı güzel oldu. Ah, sarı ayakkabı. Çok güzel oldu. Arkasına bir şey ekleyeceğim. Sarı bir şey var mı? Her şeyim açık sarı. Aa! Kanat ve çanta iyi güzel oldu. Şimdi hayvan tasarlayayım ben hemen. Karakter bir tane yapayım ya da ya. Düşünemedim. Kırmızı yapmak istemedim. Köpek koyalım onun yerine. Tamam bu güzel. Boyutu yok, büyük olsun. Küçük kötü. Bu tatlı. Renk. Tamam şunu da beğendim. Şuna bakın. Köpeğim bu olacak. Arkadaşlar çok çok tatlı bir köpek seçeceğim. Durun. Ay! Arkadaşlar kaşları şöyle. Arkadaşlar bence çok tatlı oldu. Tamam bu. Ağzı da.
Bu olsun. Bir tane de bence köpek yapalım bence. Tamam, bu kadardı. Diğerini de kedi yapacağım. İki tane ekleyeceğim arkadaşlar çünkü tam kedi bu. Hiç şöyle görünüşünü istiyorum. Böyle istemiyorum. Şu istiyorum, evet. Güzel oldu şu anda da. Ay yok. Ay bu güzel. Buradan şunu seçecektim ben, bakın. Altını siyah şöyle. Siyah nerede? Ha, tamam, güzel oldu. Ten rengi şu. Ay çok tatlı. Şöyle olsun renkleri. Yok ya da normal göz yok mu? Yeşil olsun, yok mavi. Mavi. Bu, bu mavi. Bu mavi tatlı. Kediye az bu olur anca. Ama çirkin. Ay, arkadaşlar. Ben öpüyorum. Görüşürüz. Like like like.